Elleriniz yaşlanma belirtisini gösteren ilk vücut bölümlerinden biridir. Bunun yanında birçok sağlık problemini de henüz daha başlangıç aşamasındayken ellerimize bakarak tespit edebiliriz. Vücudunuzun herhangi bir yerindeki değişim ellerinizden açıkça fark edilebilir ve erken önlem almanıza yardımcı olur. Kırmızı avuç içleri. Avuç içlerinizin kırmızıya dönmesi karaciğerinizde bir sorun olduğunun işareti olabilir. Palmar erythema olarak da bilinir. Eğer 50 yaşını geçtiyseniz ellerinizin görünüşüne dikkat etmeniz gerekiyor demektir. Avuç içlerinizin dış kısımlarında beliren bu kızarıklıklar karaciğerinizin hasar gördüğünün işaretidir ve bir doktora görünmeniz iyi olacaktır. Kırmızı avuç içleriniz kılcal damarlarınızın alması gerekenden fazla kan alması sonucu ortaya çıkar ve hormonal bir bozukluğun göstergesi de olabilir. Eklem iltihabı da kırmızı avuç içlerine sebep olabildiğinden ihmal edilmemesi gereken bir sorundur. Eğer avuç içlerinizde kırmızılık fark ettiyseniz doktorunuz ile görüşüp mutlaka sebebini öğrenmelisiniz. Bu sırada da daha sağlıklı bir diyete geçip alkol tüketimini azaltabilirsiniz. Böylece muhtemel bir sorunun önüne geçmiş olursunuz. Terli eller. Terli ellere sahip olmanın birkaç açıklaması vardır. Aşırı terleme, stres ve tiroid bezinin fazla çalışması. Hipertiroid hastasıysanız ve aşırı terleme probleminiz varsa güçlü terleme önleyici ilaçları kullanabilirsiniz. Ayrıca bir endokrin uzmanı ile görüşüp sorunun temeline inerek tedavi olabilirsiniz. Alkol tüketiminizi azaltarak ve stres seviyenizi kontrol etmeyi öğrenerek, yani nefes teknikleri ve meditasyonla hayatınızı düzene sokmayı deneyebilirsiniz. His kaybı ve karıncalanma. Bazen kol ve bacaklarımızda his kaybıyla uyanırız ve hareket ettiğimizde karıncalanır. Bu genellikle bir sebepten kan dolaşımının kesilmesinden dolayı meydana gelir. Karıncalanma, kan akışının ve sinir veri iletiminin yeniden sağlandığının habercisidir. Bazı durumlarda ellerimizde meydana gelen his kaybı ve karıncalanma ciddi bir problemin habercisi olabilir. Rahim osteokondriti bu durumda bir örnektir. Aynı zamanda karpal tünel sendromu, bir uzva kan akışının pıhtı sebepli kesilmesi, sinir hasarı, anemi veya diyabetin habercisi olabilir. Eğer sıklıkla ellerinizde his kaybı ve karıncalanma yaşıyorsanız doktorunuzla görüşüp durumu bildirin ve gerekli testleri yaptırın. El kuruluğu. En yaygın el kuruluğu sebebi vücuttaki su kaybı ve östrojen eksikliğidir. Östrojen eksikliği ise menopozun erken habercisi olabilir. Su kaybı ihtimalini elemek için bol su için ve nemlendirici kremler kullanın. Yağlı balık ve çiğ kuru yemişler tüketmek de faydalı olacaktır. Menopoz ihtimalinden şüpheleniyorsanız mutlaka doktorunuzla görüşün. Hormon terapisi görerek kolayca eski sağlıklı halinize geri kavuşabilirsiniz.
El titremeleri. Titreyen elleriniz varsa Parkinson hastalığı gibi ciddi bir hastalığın göstergesi olabilir. Eğer endişeleriniz varsa mutlaka doktorunuzla görüşün. Kafein ve alkol tüketiminize dikkat etmekte titreyen elleriniz varsa yapmanız gerekenlerdendir. Panik atak veya stres bozukluğu gibi psikolojik problemler de el titremelerine sebep olabilir. Zayıf tırnaklar. Zayıf ve çatlaklı tırnaklar çinko eksikliğinin göstergesidir. Çinko sağlığımız için oldukça önemlidir. Yaraların iyileşmesinde, hücre bölünmesinde, bağışıklık sisteminin güçlenmesinde rol oynar. Beslenme düzeninize mutlaka çinko zengini yulaf, fındık ve et ekleyin. Eğer çinko eksikliğiniz sandığınızdan daha fazlaysa destek haplarını da kısa süreli kullanabilirsiniz. Akciğer kanseri veya kalp hastalıkları göstergesi de olabilir. Bu sebeple bu ihtimalleri göz önünde bulundurarak mutlaka doktorunuzu ziyaret etmelisiniz. Ellerinizin görünümü ve onlarla iş yaparkenki durumu size sağlığınız hakkında ipuçları veriyor olabilir. El sıkışırken veya kavanoz açarken kavrama yeteneklerinize dikkat edin. Ellerinizin ve parmaklarınızın fiziki görünümünü de kontrol edip endişelendiğiniz durumlar varsa doktora danışın. Verilen durumlar araştırmalar sonucu olabilme ihtimali bulunan rahatsızlıkları gösterir ve kesin değildir. En doğru bilgi, tanı ve tedavi için uzmana danışın. Sıkı tokalaşma, güçlü bir kalbin işaretçisi. Bir elle el sıkışma şekliniz size sağlığınız hakkında ipucu veriyor olabilir. PLOS One'da yayınlanmış bir çalışmaya göre daha iyi kavrama gücü dolaşım sağlığınızın yolunda olduğunun göstergesidir. BMC dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre nesneleri gevşek kavrayan kişilerin kalp ve solunum hastalıkları ve kanserden kaynaklanan ölüm riski %20 daha yüksek. Daha iyi kavrama güçlü bir beynin işaretçisidir. 2018 yılında yapılmış olan bir çalışmada daha sağlam bir tutuşa sahip insanlarda daha sağlam bir çalışma hafızasına sahipti ve problemleri daha hızlı çözebildi. Büyüyen parmak uçları solunum yolları rahatsızlığının habercisi olabilir. Bu, tırnak kıvrımlarının bulunduğu parmak uçlarının etrafındaki dokudaki bir artıştır. Kandaki düşük oksijen, akciğer hastalığına işaret edebilecek bir şey olduğunu söylemektedir. En doğru tanı ve tedavi için doktorunuza danışın.
Tırnak yemek obsesif kompulsif bozukluklarının bir işaretidir. Tırnak yemek tırnakları acı oje uygulaması ile geçirmeye çalışılacak bir alışkanlıktan çok daha fazlası olabilir. İşaret parmağınızın uzun olması kalp hastalıklarında yüksek bir risk taşıdığınızı gösteriyor. Uluslararası Tıp Bilimleri Dergisi'nde yayınlanan bir araştırma sonucunda koroner arter hastalığı olan erkekler yüzük parmaklarına göre daha uzun bir işaret parmağına sahipti. Bilekteki mor bir döküntü bağışıklık reaksiyonu olabilir. Morarmış, döküntülü bilek etrafındaki kaşıntılı şişlikler liken planus olarak bilinen iltihaplı bir durum olabilir. Uzun işaret parmağı ise düşük kanser riskini gösteriyor. Araştırmalar, yüzük parmağından daha uzun parmağı olan erkeklerin prostat kanseri riskinin %33 daha düşük olduğunu gösteriyor. Çok ince tırnaklar ise anemi riski taşıdığınızı gösteriyor. Demir, enerji seviyenizi yüksek tutan ve tırnak büyümesine rol oynayan önemli bir besindir. Ağır adet dönemleri, hamilelik, demir eksikliği olan beslenme veya ülser gibi genel durumlar demir eksikliği anemisine yol açabilir. Rengi değişen tırnaklar ise tiroid hastalıklarının habercisidir. Tırnağınızda oluşan renk değişimleri yeni bir bakteri, mantar veya tırnak enfeksiyonundan kaynaklanıyor olabilir. Ama tiroid hastalığı gibi altta yatan bir sağlık sorununa da işaret ediyor olabilir. Doktora danışmanız en iyisidir. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayınız.